Ya Muhammed, dört yan siyah, gece bitkin, güneş ile doğan sensin. Malayani koca ömür, ömrün payitahtı sensin. Karanlıklar nuru bekler, nurunla karanlığı boğan sensin. Ömürler hebadır yoksan sen, ömre abad olan sensin. Feda ömrüne binler ömür, milyonlarca yıl yaşamaktasın. Dört yanım beşer sarmalı, ömür mükerremi sensin. Kurak düşünceler, çorak mefküreler, levlake sularının menbaı sensin. Yetim kalırım yoksa adın, gökte adı yazılan sensin. Acınası tüm hikayeler, hevesatın köleliğinden apansız, özgürlüğü gösteren sensin. Her yan ile tutsak milyonlar, yer ve gök hürriyet engeli. Doğu, batı pranga sevdalısı, kurtuluşun peygamberi sensin. Dört başı mamur hayatım, laki zindandır tüm hayatım. Yoksan sen elem, nimetler, nimete mana yükleyen sensin. Zihni masivadan mücessem, hakkın masivasının olmazı sensin. Herkes güleç, hazan gönlüm, kahkahalar içinde mahzun gönlüm. Düştüysen işte bir gönüle, onu mahzun bırakan sensin. Elhak sururusun insanlığın, senle hayatlanan bedbahtlığın, senle hoşnigah tüm sevdalılar, senle abad tüm yetimler, senle eğilmez hiçbir baş, mahzun olmaz hiçbir gönül. Elhak yakınsın sen, uzak kalansa benim.